Herkese iyi günler. Çapraz Kur'a hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün on üç Ekim günlerden Salı. Tuğberk Çitilci, Doktor Tuğberk Çitilci bizimle. Tuğberk merhaba, hoş geldin.
Zeliha hoş bulduk. Sağlıklı günler diliyorum.
Aynı şekilde canlı yayın telefonumuz sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi, sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir, sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir. Tuğberk, aslında bugün biz ne yapalım biliyor musun? Yatırımcı psikolojisini konuşalım bence. Ee, yayının başında da konuştuk. E, çünkü yayının başında da konuştuk.
Nasıl istersen Zeliha.
Kimsenin psikolojisi normal değil şu ara. E, piyasada ge-, piyasada gelen haberin ne yöne evrileceği belli değil.
<laughs> Evet, maalesef, maalesef.
Sabah gelen haber akşam olumlu algılanıyor. Ee, sabah negatif algılanan. Ya da piyasa çok tepki veriyor. Mesela bugün Johnson and Johnson aşı çalışmalarına ara verdi mesela. Sabah kötü başladı, hop artıya döndü.
Evet, askıya alması.
Böyle bir değişik psikolojiler var yani. Biraz bunu açalım. Ee, sizin de psikolojiniz bozuksa bize yazın. <laughs> Düzelteceğiz psikoloji.
<laughs>
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir canlı yayın telefonu sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi. Sizin de pandemi dolayısıyla ya da e, mevcut durumda maskeyle dolaşmanın getirdiği psikolojik etki veya hasta oldum olacağım, gelecek kaygısı, işte para yetmiyor vesaire varsa yazın. Ee, biz de biraz konuşalım. Yatırımcı algısı, yatırımcı psikolojisi. Tuğberk, e, na-, na-, nasıl bir psikoloji var sence? Yorumlayabiliyor musun yatırımcı için? Yani yatırımcı için demeyeyim ya da yani bir şekilde tasarruf sahibi diyeyim ben.
Tabii.
Daha doğru olur.
Aslında Zeliha bütün e, sorun şundan başlıyor. İnsanoğlunun doğası ve güdüsü gereği geleceği geçmişe çıpalıyor. Yani geçmişi referans alıyor, geçmişi inşa ettikten sonra geleceğe ilişkin umut, beklenti veyahut da hayal alemini oluşturuyor. Ve bunları yaparken de beynin en önemli illüzyonundan faydalanıyor. Bir örüntü bulmaya çalışıyor. İşte teknik analizde hep olur ya, şu formasyon var. Olmayan bir formasyonu aslında görmeye çalışıyor ve o
Belli, belli, belirsizlik sevmiyor yani. Belli, belli bir şey olması lazım.
belirsizlik sevmiyor. Yani insanoğlunun doğasında belirsizliğin nedeni, yeri yok. İlla olayı bir nedene bağlaması gerekiyor. İşte şu hisse taban oldu, tavan oldu veyahut da şu kadar yüzde oranında yükseldi. Hemen soru şu, fiyattan ziyade neden yükseldi? Bir anlamlandırmaya çalışıyor. Bunun nedenleri ne? Nedeni yoksa o hissenin fiyatının yükselişine veyahut da düşüşüne inanmıyor.
Hmm.
Oyun dışında kalıyor ve daha sonra anlamlandırabildiği zaman da bunu devreye alıyor veyahut da o fiyatlama mekanizmasının içine giriyor.
Buradan haber tarafında bunu yaptığından dolayı bazı haberlere karşı yeri geldiği zaman da aşırı reaksiyon veriyor pozitif yönde. Yeri geldiği zaman da bazı haberlere de negatif reaksiyon veriyor ki davranışsal finansta literatürde bunun adı deve kuşu etkisidir. Sen bir olaya, bir hisse senedine çok inanmışsındır. Temel veyahut da teknik analizde alım satım kriterlerini belirlemişsindir. Ama senle uyuşmayan, senin fikrine ters gelen haber, olay, söylemlere karşı kafanı kuma gömüyorsun.
Hmm.
Tepkisiz kalıyorsun. Çünkü neden? Sen bir emek harcadın kendine göre teknik veyahut da temel analizde muazzam bir hisse analizi yaptın, buldun, her şey muhteşem. Sadece tuşa bastıktan sonra o hisse senedi fiyatının çok kısa bir sürede yükselmesi gerekecek. Ama yatırımcı şunu atlıyor. Sen fiyatlamayı yapan mekanizma değilsin. Yani sen aldığın için veyahut da sen sattığın için fiyat düşmüyor veyahut da yükselmiyor. Aslında bunun paradoksu da şu. Bizim hep bu konuştuğumuz piyasa nedir? Piyasa aslında bir kalabalığın bilgeliği mi, genele yayılmış bir fiyatlama mekanizması mı? Yoksa belli başlı kontrol gücü olan, kapitali yüksek montandaki kişilerin oluşturduğu bir piyasa mı? Aslında piyasa nedir? Bunu tartışmamız gerekiyor. Evet, Amerika'da belki bunu biraz daha e, detaylı, kapsamlı olarak piyasa kavramından bahsedebiliriz. Yüzyıllar geçtiğinden dolayı artık belli bir noktada piyasa doygunluğa ulaşıyor. Ama bunu bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde piyasa gerçek anlamda efektif, arz ve talebe göre belirlenen fiyatın trade edildiği bir piyasa mı? Orada açıkçası biraz soru işaretleri bulunuyor.
Şimdi biz bunları konuşurken e, mesela e, şey Periskop'tan soru şu: dolar yükselir mi? Aslında insanların merak ettiği ya evet, yani hikaye aslında insanların cevap almaya çalıştığı konu o.
<laughs> Evet, iş dönüyor dolaşıyor, bu travma geliyor.
Tabii biz cevaplayamıyoruz maalesef, cevaplasak zaten Nostradamus oluruz da. Ee, yani hani dolar ne olur? İşte borsa çıkar mı? Borsa düşer mi? Şu senet ne olur? İnsanlar net cevap istiyor şu an. Ee, biraz da tahammülsüzlük başladı doğal olarak. Sabırsızlık, e, sinir hali, e, kaygı hali çok yoğun e, var benim gözlemlediğim kadarıyla.
Net o.
E, sorgulama yoğun ya da sorgulamasız devam etme yoğun. Bu tam uçlarda. Benim gözlemlediğim o şu an insanlarda, tasarruf sahiplerinde, normal insanlarda ama öyle ya da böyle biraz geliri olan tasarruf etmeye çalışıyor bu sefer.
Evet.
Gerçekten onu da fark ettim. Yani bir lira da olsa koymaya çalışıp harcamamaya çalışıyor. Şimdi sen bu eğilimi nasıl yorumluyorsun?
Şimdi insanların aslında bu tahammülsüzlüğü nasıl normal psikiyatri tarafında travma sonrası stres bozukluğu varsa Bu aslında yavaş yavaş finans literatüründe finansal travma kavramını hayatımıza soktu.
Hmm.
Bu da virüsle beraber çok fazla, nasıl diyeyim, şiddetini arttırdı, ayyuka çıkmış durumda. Çünkü insanlar işlerini kaybettiler. İşleri olanlar maaşlarını tam olarak alamıyorlar. İleriye dönük olarak insanoğlunun en önemli umudu olan ileriye dönük beklentilerini elinden aldı bu virüs. İşin olacak mı? Uzun dönemli borçlanmaya giremeyeceksin. Bir plan yapamıyorsun. on iki ayı geçtim, belki on iki gün hatta on iki saat bile bu virüs gündeminde çok ileriye dönük uzun bir tarih. Dolayısıyla insanlarda da bu virüs sonrası finansal travma, stres bozukluğu bulunuyor.
Hmm.
Ve parayı da hep referans, yani benchmark alınan dolar kuru olduğundan dolayı para dolara karşı değer kaybediyor. Yani bu halk arasında fakirleşmeye devam ediyorsun. Aldığın mal ve hizmetin fiyatı bir ay öncesi, hatta artık yavaş yavaş hafta hafta değişmeye başladı. Ve yatırımcı da buna karşı bir önlem almaya çalışıyor. Para değerini korumak için de ne yapıyor? Döviz varlıklarına yöneliyor. Ama burada çözüm şu olması gerekiyor. Doların yükselmesi, evet, her türlü şu anda piyasada bir moda var. Herkes market call veriyor. İlgili alakasız kişi. Sosyal medya hesabı, normal vesaire falan. Önemli olan çözüm ne? Ve bu dövizin yükselişine karşı nasıl adapte olunacak? Ekonomi buna karşı nasıl bir önlem alacak? Ve bu önlemleri aldıktan sonra özellikle hane halkının ücret artışı dövize karşı nasıl ayarlanacak? Ve bu ücret artışı yapılırken mevcut durumdaki enflasyonun üzerine nasıl ilave enflasyon yaratılmayacak? Yani bir köklü bir makro politika değişikliği gerekiyor. Ki zaten bizim ekonomide okuduğumuz bu e, kitaplar hep Amerikan ekolünden geldiği için şu anda virüsle beraber F E D bile ne yapacağını bilemediğinden dolayı aslında ekonomi kitaplarının bu yüzyıl içinde yeniden sıfırdan yazılması gerekiyor.
Bence de. Yazarken bizden de fikir alabilirler mi? <laughs> Yaşadık.
Almaları gerekiyor. Sonuçta ekonominin paydaşları biz miyiz?
Evet.
Biziz. Biz harcama yapıyoruz, biz tasarruf yapıyoruz. Şirketler bize mal ve hizmet satmak zorunda. Hani insan olmadığı sürece o şirketlerin olmasının çok da bir anlamı yok ekonomik olarak.
Şimdi şöyle bir e, soru geldi. Daha doğrusu yorum geldi. B R Q sıfır yedi yüz yetmiş yediden. Benim anlamadığım şu nokta şu. Gelişmiş ekonomileri koronavirüs etkiliyor ama onların para birimi değer kaybetmiyor. Evet. Türkiye'de T L çok değer kaybetti. yüzde otuzun üstü.
Aşırı derecede kayıp kaybı. Evet. Ve bu sadece bizim değer kaybı ekranda gördüğümüz. Reel ekonomi tarafında bu değer kaybı ekrandaki değer kaybından kat kat daha fazla.
Burada da herhalde Türkiye gündeminde jeopolitik risk algısı ve ileriye dönük beklentiler. Çünkü ekonomide genelde ileriye dönük beklenti yönetimi olduğundan dolayı bu beklentilerin bir şekilde e, iyileştirilmesi aslında döviz kuru üzerindeki baskıyı da azaltacak bir unsur. Çünkü döviz kuruna net olarak şunu söyleyemiyoruz. Şu olduğundan dolayı döviz kuru yükseldi, düştü, değer kaybetti, değer kazandı. Yüzlerce faktör var. Bunun içinde politik faktörler var, jeopolitik faktörler var. Türkiye'nin şu anda içinde olduğu gaz politik teması var. Pasaport endeksini tutabilirsin. Pasaportunun e, dünyadaki algı gücüyle döviz kuru arasında ilişki kurabilirsin. Dolayısıyla şu anda döviz kurunun değer kazancı, değer kaybında net bir olgu yok. Ama gelişmiş ekonomiler bunu nasıl sağlıyorlar? Orada biraz daha kur üzerindeki politik stabilizasyon daha fazla olduğundan dolayı gelişmekte olan ülkelerde de bu politik stabilizasyon kur üzerinde çok etkili oluyor. Herhalde ayrım da bundan dolayı kaynaklanıyor.
Şimdi e, şöyle yorumlar var birkaç gündür. Bugün iki, iki, iki kişiden duydum bunu. Yani yayına bağlanan bir Mert söyledi, bir de e, Burak Salman söyledi. Genel olarak diyorlar ki beklentimiz bizim e, doların, doların, e, dolar T L'nin e, bu seviyelerin üstünü görmemesi. Çünkü bunların içerisinde, içerisinde jeopolitik riskler de var ve e, geçen gün kim biri daha e, söyledi bunu, unuttum yanlış olmasın. Ha şey söyledi, Gizem Öztok Altınsaç.
Hı hı.
E, bu hareketin aşırı olduğunu düşünüyorum dedi o da. Yani yedi doksan yedi doksan beş hareketinin bunun üstünün olmadığını düşünüyorum. Şimdi böyle bir görüş oluşmuş durumda genel itibariyle. Bir de borsada e, yavaş yavaş böyle yabancı ilgisi minik minik kıpırdanmaya başladı gibi dedi Mert. E, bunu geçen Cem de söyledi, Cem Tözge. E, dolayısıyla hani bu e, doların biraz hız kaybettiğini e, söyletebilir mi sana? Ve de bunun yanına bir de ayın yirmi ikisinde faiz artırımı gelirse iyice bir gerileme yaşar mıyız? Bir sakinleme ve normalleşme adımlarıyla.
Ya aslında burada Zeliha şöyle bir strateji de kurulabilir. Şimdi Türkiye'nin jeopolitik ve gaz politik olarak iki tane gündemi var. Şimdi gaz politikte kimle sorun yaşıyoruz? Avrupa Birliği ile.
Hı hı.
Hep Avrupa Birliği bize yaptırım uygulayabilir mi? Avrupa Birliği bize kısa dönemde yaptırım uygulama ihtimali oldukça zor. Çünkü kendi pazarlarının ihracat liderleri biziz. Bizim pazara ambargo koyup yaptırım uyguladıktan sonra bu otomotiv sektöründeki veya da diğer yüksek katma değerli makine sanayindeki teçhizatları kime satacaklar? Çünkü Türkiye'deki Passat sevdasından kimseyi vazgeçiremezsin. Şu anda e, Volkswagen grubu araba fiyatlarının listesinde yüzde beş veyahut da yüzde on indirim yaptın desin, bayilerin önünde izdiham çıkar.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin bizdeki bu yaptırım uygulama ihtimali zayıf. Evet, yedi doksan üzeri ihtimali zayıf ama beş doksanda da altı doksanda da yedi doksanda da yine aynı senaryo. Ve şu anda sekiz psikolojik seviyesi haber akışlarıyla beraber bir şekilde e, savunulmaya çalışılıyor. Evet, bunun üzeri aşırı mı? Aşırı. dörtteyken de aşırıydı, yedideyken de aşırı. Şimdi burada yabancı tarafında döviz bazında evet banka hisse senetleri, seninle hep konuştuğumuz inanılmaz ucuz komik rakamlara gelmiş durumda. Artık bankalara fiyat değil bir değer yatırımı yapılması zamanı geliyor. Halkbank, Yapı Kredi, bunlar döviz bazında bakıldığı zaman da nasıl o iki bin sekiz krizinde Citibank bir dolar ve bir doların aşağısını görmüştü. Muazzam bir değer tetiklemesi olmuştu. Şimdi bize de bunun olması gerekiyor. Ama bunu da yapacak olan yabancı yatırım, yani kurumsal yatırımcı. Çünkü yerli yatırımcı bir banka hisse senedini alıp da üç ay veyahut da on iki aylık periyotta beklemeyi yapmaz. Çünkü o biraz spekülatif tırnak içindeki hisse senetlerinde hemen alacak, iki üç gün sonra iki tavan, üç tavan olacak ve onu satacak. Dolayısıyla bir şekilde borsadaki bu yabancı yatırımcı veyahut da fiyatlamanın daha sağlıklı olması için kurumsal yatırımcının uzun dönemli yatırım olarak geri dönmesi gerekiyor. Belki kur bu seviyelerde yabancı yatırımcı düşünüyor. Bir miktar olarak bir milyon dolarımı işte yedi doksan seviyelerinde bozdurayım. Banka tarafında sıfır elli sent, sıfır altmış sent gibi aşırı aşırı ucuz banka hisse senetleri var. Strateji olarak değil de taktik olarak bunlara bir yatırım yapayım, karımı alayım, geri çıkayım. Ondan sonra e, Türkiye özelinde veya da diğer gelişmekte olan ülkeler özelinde duruma bakıp ondan sonra olaya tekrar dahil olup olmayacağını kararını verecek.
Şimdi bugün sanayi üretimi de geldi mesela. Yani şöyle <clears throat> yukarıdan, yani şöyle söyleyeyim ya da Türkiye ekonomisini şöyle bir ikiye böldüğünde katman katman. Yukarıda gelen o sanayi üretim verileri, gelen veriler vesaire pozitif, işte o toparlanmayı işaret ediyor vesaire diyor. Ama e, vatandaş için her şeyi söyleyemeyeceğim.
Evet.
Satın alma gücü düşüyor. Ciddi düşüyor yani. İnsanlar bundan bir sene önceki ya da e, pandemi önceki e, yapmış oldukları alışverişlerini, market alışverişleri mesela iki yüz tutuyorsa şu an üç yüz elli üç yüz yirmi tutuyor. Yani bu aşağıya sarkmış değil. Bu rakamları biz neye göre e, değerlendireceğiz?
Evet.
Onu bir konuşmak lazım. Yani evet, sayısı olarak belki Avrupa'nın çoğu ülkesinden daha iyi durumda olabiliriz şu an. Ama e, yaşam koşulları açısından öyle değil. Bunu neye bağlayacağız?
Döviz kuruna bağlayacağız Zeliha, net olarak. Çünkü şu anda aynı problem enflasyon, döviz kuru, üretimin ithalata dayalı olması ve bütün girdilerin döviz kuruna odaklı olması.
Enflasyon.
Şu anda revaçta olarak ne konuşuyoruz? Çiğ süt fiyatları, değil mi? Şu anda ineğin olduğunu düşün. İneği beslemek için antibiyotik, yem, diğer alınacak e, zirai ürünler, bunlar hepsi dolar girdisi. Ve o ürünü sattıktan sonra ulaştırmak için benzin alacaksın. Benzin dövize bağlı. Yani basit bir proseste bile A'dan Z'ye dövizin de odaklılığı var ve belki bu döviz kurundaki artış devam ettiği zaman da belki çok katastrof bir senaryo ama biz sütte tekrar süt tozuna mı dönülecek şekilde postmodern Marshall yardımı mı devreye girip girmeyeceğini konuşacağız. Yani firmalar artık süt yerine değil de süt tozu e, ithal etmeye başlayacak. Eğer zaten şu anda soğuk zincir izin verse sütte de ithalat yapılması gerekecek ama soğuk zincir ithalata izin vermediğinden dolayı sütte üreticinin korunması gerekiyor. Ama döviz girdiden dolayı bu problem kısa dönemde çözülemiyor. Yani iş aslında dönüyor dolaşıyor döviz, enflasyon, üretim maliyetlerinin artması, üretim modellerinin değişmemesi. Evet, sanayi üretimi rakamlarında iyileşme var ama biz şu anda hala virüs öncesi ve virüs sonrasında virüs öncesine hızlı bir şekilde adapte olabilmiş durumda değiliz. İlave olarak gelişmiş ülkelerdeki rakamlarla kıyaslandığı zaman da, yani örnek olarak süper spor bir arabanın yüz seksenle gitmesi ve normal bir arabanın yüz seksenle gitmesi aslında teorik olarak yüz seksen hızla gidiliyor. Ama o arabadaki hissettiğin titreşimler, sürüş güvenliği vesaire filan süper sporttaki yüz seksenle normal arabadaki yüz seksen aynı değil. Dolayısıyla bizdeki de bu rakamlar bu şekilde de yorumlanabilir.
Aa, yani <clears throat> dövize bağımlılık o zaman, dolarizasyon, işte bunlar e, maalesef sıkıntı.
Maalesef.
O zaman orta uzun vadede yapılması gerekenler aslında tablo, yani formülasyon yaparsan matematik yalan söylemez derler ya. Öyle derler yani. Rakamlar doğru söyler.
Tabii. Yani matematik matım
Matematik olarak o zaman e, formülü ne? Formülü basit değil mi yani bunun? Dediğinden ithal ürünler, işte dövize bağımlılığının azaltılması, işte ne bileyim mesela şimdi Oruç Reis arama yapıyor, oradan belki bir şey gelecek vesaire.
evet.
Şu formüle, formüle edelim bir. Yani e, bunları konuşmak ne kadar e, hani çözüme odaklı ama hani en azından bizi dinleyenlerin de kafasında bir şey netlesin, değil mi?
As, aslında Zeliha çok haklısın. Çözüm zaten burada döviz kuru yükseldi, işte kur yedi doksan oldu, sekizi aştı, sekizin üzerinde şu seviye falan demek çözüm değil. Bunun ekonomi ve hane halkının nasıl adapte olacağını çözmemiz gerekiyor. Ki şu anda bile buna start verilse en iyi senaryoda iki üç yıllık başta tarım üretiminin modelinin değişmesi gerekiyor. Şu anda maliyetler girdi anlamında o kadar yüksek ki yani o e, domateslerde salçalık fiyatta üretici sıfır nokta otuz beş kuruşa sattığı zaman da sıfır nokta yirmi beş poşet fiyatı. Bu ekonomik bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla öncelikli olarak tarım tarafındaki üretim maliyetlerinin azaltılıp bunun devreye alınması gerekiyor. Tarımda belki susuz, topraksız tarım, dikey tarım, İsrail bunu nasıl başarıyorsa biz de aynı şekilde yapabiliriz. İş dönüyor dolaşıp dolaşıyor, katma değerli teknolojik know-how'ı nasıl devreye alacağız? Çünkü biz bir ay sonra da bir yıl sonra da bu üretim modeli değişmediği sürece hep döviz Kuru tarafındaki aynı dinamikleri konuşuyor olacağız. Dolayısıyla bu makro dinamiklerde üretim modeli nasıl değişecek ve bu değiştikten sonra ekonomi buna nasıl adapte olacak, onu çözmeye çalışacağız.
Tunç Karadeniz demiş ki krizden çıkmanın ilk şartı dış ticaret dengeye getir, faizi arttır, sermaye girişi olsun, ülkene, ülke kendine gelsin diyor mesela.
Ama bunlar hep e, seksenlerden beri denediğimiz modeller Zeliha. Yani faizi arttırmak da sermaye getirmek de çözüm değil. Üretim modelini kendi kendine yetebilir hale getirmen gerekiyor. Yani çünkü şu hale baktığın zaman da konuştuğumuz haber frekansında tarım ürünleri, işte sütün fiyatı artıyor, etin fiyatı artıyor, peynir fiyatı artıyor veyahut da sebze meyve fiyatlarındaki mevsim şartları dışındaki artış anormal boyutlara çıkmış durumda. Sermaye geldiği zaman da bu nasıl üretime dönecek? Önce biz kendi kendimize yetecek üretimi yapalım, ondan sonra faizi arttıralım, sermayeyi çekelim ve onunla büyüme momentumunu arttıralım. Çünkü bu seksenden beri Türkiye'nin yaptığı döviz kuru yüksek, faizi düşük tut. Geri geldiği zaman da faizi yükselt, döviz kurunu düşük tut. Ama nihayete baktığımız zaman da geldiğimiz noktada kalıcı bir çözüm yok maalesef.
E işte. Bir de bu pandemi dolayısıyla değişen ekonomik sistemler, işte bak diyorsun baştan yazılması gereken şeyler var. O zaman biz bu süreci böyle gid- gid- gideceğiz yani. Ya do şimdi insanları şey yapalım yani, hani gerçeği <laughs> söyleyelim. Tuğberk, bu bitmeyecek. Yani kısa vadede bitmeyecek o zaman.
Yani e, kısa vadede zaten şu anda bir şey yapamayız.
Çünkü bir sistem değişikliği diyoruz ya, nasıl onu da bilmiyoruz.
Evet. İki, sistem değişikliği zaten onun adapte olması, oturması, hani dünya içinde bu böyle ortalama bir insan ömrü kadar. otuz yıl, elli yıl mı dersin artık?
Tabii.
İnsan ömrü alacağından dolayı bu sistemin değişmesi önemli olan, sistemi değiştirmek de kolay Zeliha. Ama bu sistemi değiştirdiğin zaman da o sistem değişikliğine e, insanların zihnini nasıl adapte edeceksin? İnsanların ona adaptesi, adapte olması gerekiyor. Yoksa şu anda he, gerekli her türlü yasal alt zemin yapılır, e, ayarlamalar yapılır, kanun çıkartır ama insanlar bunu dikkate alıp uygulamadıktan sonra e, kamunun da burada bir davranışı biçimlendirmesinin çok bir önemi de yok.
Peki
İnsanların buradaki dolardaki travma algısını kırması gerekecek.
o çok zor ama ya. O bizim çok eski genlerimizde var.
Çok zor.
Hani Almanya'da enflasyon korkusu var ya, savaş sonrası adamlarda korkunç yüksek enflasyon olmuş.
Maalesef çok zor. Yerle, D N A'ya yerleşti. Aynen, aynen.
Onun korkusu var deli gibi. E bizde de var döviz şeyi gene genetiğe işlemiş yani. Yani <laughs> e, çıkmıyor maalesef o.
Kesinlikle.
Şimdi Rusya gibi Rusya e, ne demiş Kadir Bey?
Atmak çok zor.
Rusya gibi işte bir dolar yetmiş yedi ruble ama üretim yaptıkları için pek etkilenmiyor demiş. Tunç Bey de doğudaki toprak ağalığı sistemi düzelmeden tarım politikası düzelmez demiş. Yine e, bu sefer YouTube'daki yorumları okudum. Bu sefer Periskop'a geçeyim. Orada da Oduncu Usta risk primi havalarda uçuyor diyor. Risk primimiz niye bu kadar yüksek bizim?
Jeopolitik ve gazpolitik risk temalarından dolayı C D S şu anda beş yüzün üzerinde, yani beş yüz ile beş yüz on bandında, tabii göreceli olarak düşük. Çünkü biz bu seviyeleri altı yüzdeydi. Şu anda da beş yüz beş yüz on bandında duruyor.
Ama normalimiz iki yüz iki yüz elli idi genelde bizim.
İşte bu aslında C D S'in yüksek...
iki yüz yirmi. Oydu bizim normalimiz.
Aynen, aynen. Senin dediğin gibi yani iki yüz iki yüz elli bandındaydı ama işte bu jeopolitik ve gazpolitik temalarına bağlı olarak demek ki aslında C D S bize şunu gösteriyor. İleriye dönük olarak beklentilerde ciddi bir bozulma var ki fiyatlama beş yüzün üzerinde kalıyor.
Hmm.
Ve o beş yüzde çok kemikleşmiş bir şekilde aşağıya inmiyor. Kısa dönemde bunun için ne yapılabilir? Beklenti yönetimi. Yani kamu tarafından gelecek, e, önemli açıklamalarla bu beklenti ve ekonomideki olabilecek ileriye dönük iyileştirme hamlelerinin şimdiden söylenmesi fiyatlamalara da yansıyabilir. Kısa dönemde olabilecek sadece sözlü müdahale, orta uzun dönemde yapısal reformlar ve yapısal olarak olan sorunların orta uzun dönemde çözüme gidecek aksiyon planları.
Ee, Levent Göktem şunu sormuş. Son soru olsun, kapatacağım, yayına geçeceğim öbür yayına. Bir şeyi çok merak ediyorum. Japon yeni çok değersiz ama yen güvenli liman ve Japon halkının gelir düzeyi çok yüksek. Bu nasıl oluyor?
Şöyle oluyor, e, aslında Bretton Woods'ta yani o basılan her doların karşılığında altın vardı. Bu sistemden vazgeçildikten sonra cebindeki paranın değeri aslında basan devletin itibarı. Japonya'nın da yüksek teknoloji ve tasarruf eğilimlerindeki hareketlerden dolayı parası bundan dolayı değerli.
Evet, Levent Bey herhalde aldı e, cevabımızı, cevabınızı. Şimdi son tahlilde sen Borsa İstanbul için ne ne, ne düşün? Ya, yani evet ucuz, e, evet çok değerlerin altında.
Evet.
E, çok da uzun buralarda kaldık. Biz böyle bir dönem çok görmedik. Ben iki bin bir krizini de e, biliyorum. doksan dörtte hani bu tepkiyi alıyorduk. Evet ama böyle değil, böyle değil.
Evet.
Bir toparlama geliyordu. Bu sefer uzun sürdü. Bunun sonu selamet mi acaba? Elamet mi selamet mi?
İnşallah <laughs> İnşallah e, iyi olur. Hani teknik seviye olarak bin yüz kırk bin yüz elli bölgesi üzerinde kaldığı sürece pozitif. Şu anda bin iki yüz seviyesi e, ilk etapta devreye girebilir. Ama daha sonraki hareket için iş yine dönüyor dolaşıyor. Endeks otuzdaki hisse senetlerinin bir e, momentum yaratması gerekiyor. Şu anda yine e, endeks elli dışındaki hisse senetleri ve endeks tümdeki hisse senetlerinde pozitif yönlü bir momentum var. Hala Halkbank'a bakıyoruz. beş sıfır beş beş on bandında, Yapı Kredi'ye bakıyoruz iki iki on bölgesinde, işte Koç Holding, Sahol vesaire filan, Tüpraş benzer şekilde. Bunlara momentum geldiği zaman da endeks için korkmamak lazım. Ama bunlar yerinde saydığı e, sürece o beklediğimiz e, kalıcı daha uzun yukarı yönlü seviyelerde bir miktar gerileme olabilir diye düşünüyorum.
Evet, e, bu arada YouTube'daki e, dinleyenler ve izleyenler kendi aralarında sohbete başladı. <laughs> Ee, Levent Gökten Japon olmak istiyorum demiş. Tunç Bey çok ırkçılar, olamazsın evlensen bile demiş. Kadir, Kadir e, Özkutlu da abi Japonlar da geçen ay veya hafta yüz küsür kişi intihar etmiş demiş. Bin, de, bin ya da yüz değil, bir sıfır eksik yazmış, bin kişi. Böyle kendi aralarında başladı onlar. <laughs>
Bizim de o zaman bitirme zamanımız geldi.
Aa, valla e, çok teşekkür ederim Tuğberk, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Zeliha davetin için.
Ama inşallah tabii bu e, mevcut durumun artık sonuna gelip daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu, e, kafa sağlığımızı yerinde <laughs> tutabileceğimiz zamanlara doğru ilerleriz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tuğberk ağzına sağlık tekrardan.
İnşallah Zeliha. Teşekkür ediyorum Zeliha. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bu arada Periskop'tan e, ve tabii e, YouTube'dan bizi izleyen, dinleyen herkese, e, radyodan da keza aynı şekilde e, yorumları için t- çok teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.